Abi tarihe şahitlik ettik resmen.
Hassiktir. Beyler var ya, sahne gözümüzün önünde yıkıldı. Oğlum kimin gözü değdi lan?
Abi tarihe şahitlik ettik resmen.
Hassiktir. Beyler var ya, sahne gözümüzün önünde yıkıldı. Oğlum kimin gözü değdi lan?
Abi tarihe şahitlik ettik resmen.
Hassiktir. Beyler var ya, sahne gözümüzün önünde yıkıldı. Oğlum kimin gözü değdi lan?